Hı? Hadi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Harun Efe ile beraber Legolardan mağara yapacağız.
Evet, şimdi yapmaya başladı. Ben çok komik şeyler söylüyor babam.
Ne gibi şeyler söylüyor mesela?
Mağara gibi mesela.
Mağara gibi mesela. Şimdi bak bunları böyle dizeceğiz başta. Tamam mı? Mağaranın geniş olmasını istiyoruz ya. Bu ön tarafa kırmızılardan koyabiliriz.
Tamam.
Evet, mağaranın yukarıya piramit gibi çıkmasını istediğimiz için bunları da şu şekilde yapacağız. Ki merdiven gibi olacak. Şu kırmızılardan ihtiyacımız var oğlum.
O zaman arabaya mağara yapalım.
Arabalara mağara yapmayacağız. O parçalara da ihtiyacım var bak söyleyeyim ha. Onları alıyorsun ama şu anda başka bir şey yapamayız yani. Çünkü parçalarımız yetmez.
Evet.
O yüzden o parçaları senden alacağım. Haberin olsun.
Ha, ama ben de ya bana yazdım.
Almam gerekiyor. Almam gerekiyor.
<laughs> Yazdım.
Çocuk almam gerekiyor.
Çok komik bir video olacak şimdi.
Çok komik video olacak. Parçalarımız bakalım yetecek mi? Bak bu mağarayı yapamazsak da millete rezil oluruz ha.
Ben de izliyorum.
Herkes bize güler vallahi.
Ben bunlardan yazdım.
Parçamı verir misin? <laughs> Ama bak yapamayız mağara. Bak video çekiyorlar şu anda lütfen.
<laughs>
Bizi şu anda izliyorlar bak lütfen. Bana yani yardımcı olman lazım. Anladın mı? Zaten bak buradan şurasını yanlış yapmışım.
Aldım.
Yine mi aldın? Ama mağaranın eşyalarını kaçırdı.
Aldım.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Ay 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 ay.
Ne yapacağız şimdi? Mağarayı yapamazsak rezil oluruz bak herkese.
Ay ay ay.
Tamam bir dakika onu eksik koymayalım o parçayı. Şunu şöyle piramit gibi yapmamız lazım. O yüzden
Ben yazdım oluyor.
eyvah. Bak bu mağara buradan hava kaçıracak şimdi. Burada delik oluştu çünkü senin yüzünden.
Evet.
Niye bana yardım etmiyorsun ya? Ha?
O zaman dev bir mağara yapıyorum benimkinden.
Dev mi, dev bir mağara mı yapalım seninkinden?
Evet.
Niye benim oradaki parçalarımı alıyorsun ya? Ha?
Sadece bunu. Bunu yapıyorum.
Sadece onu mu?
Bak sadece bunu al.
Sadece onu alsam bile benim işlemlerim yarım kalacak senin yüzünden. Ne, o ne olacak? He?
O ne olacak? Bana da kırmızı lazım. Bana da kırmızı lazım.
Şimdi şuraya bir parça daha koyalım. Evet bak şimdi mağaramız güzel oluyor.
Ben zaten buradan alıyorum.
Bu defa iyi gidecek.
Senden almıyorum.
Benden alma zaten. Benden alamazsın. Benim parçalarımla senin işin ne?
Ne diyor?
Hayır sakın lütfen.
<laughs> Sana yazıyorum diye. Ay.
Bak o parçalara ihtiyacım var. Bak sen çoğu parçamı aldın benim. Ben o yüzden bu mağarayı tamamlayamıyorum yani. Anladın mı?
Tamam alsın.
Tamamlayamam. Bak bir sürü parçamı aldım. Bu mağarayı bizim bitirmemiz lazım zamanında. Yoksa rezil oluruz bak millete.
Ben de yediyorum.
Sen rezil olmazsın. Sen zaten rezilsin.
Ne diyeyim zaten? Zaten rengini değişmek için işim yok.
Ama o parçalara ihtiyacım var.
Bana da var.
He?
Bana da var. Bana da ihtiyacım var.
Benim daha çok ihtiyacım var. Çocuk.
Bir de var. <laughs> Çok komik yok.
Daha mı yüksek oldu be? Yok, normal oldu. Tamam. Ama he, dur şunu şöyle yaptığımıza göre al sana, sana al.
Ay sana.
He, bak bunu böyle yaptık ya. Şu parçayı biz niye atladık böyle? Bizim bunu normalde şu içe dönük yapmamız lazımdı. Evet yani şöyle. Şu da şöyle. Şunları da şöyle içeriye doğru doldurmamız lazım ki mağaramız düzgün olsun. O parçaları alacağım oğlum. Alabilir miyim o parçaları lütfen?
Hayır.
Almam gerekiyor. Vallahi almam gerekiyor.
Baba ben tamamlayamam ama.
Tamamlayamazsın ama dedik ya mağara yapacağız diye.
<laughs> Ya.
<laughs> Parçalarımı bırakır mısın?
Ya. Buraya bakacağım ya.
Parçalarımı oralara takamazsın. Bak mağarayı yapamayız yoksa.
Heh, var burada.
Ay ne kadar beceriksiziz ya. Şu mağarayı bir türlü yapamadık.
Var burada, var burada.
Var mı orada? Tamam al o zaman kullan. Benim bütün bu uzunlamasına parçalarımı aldın zaten.
Zaten sen tamamlıyorsun.
Bakalım böyle tamamlayabilir. Bak biz bunu böyle piramit gibi yaptık.
Ya.
Gördün mü ne kadar güzel oluyor? Ama sen bana hiç yardım etmiyorsun. Ben tek başıma yapıyorum.
Sen zaten güçlüsün.
Hayır güçlü değilim.
Çok hızlısın bak.
Hayır değilim. Bak hepsini kendi başıma yapmak zorunda kalıyorum. Hiç bana yardım etmiyorsun bir de bozuyorsun.
<laughs> Buna ihtiyacım var.
Ona ihtiyacın var mı?
Buna.
Ona ihtiyacın mı var?
Evet.
He?
Al bakayım.
Aa, ama dur, şu ince parçadan ihtiyacım var bir tane. Şu kenar duvarları var ya. Nerede onlar? Şurada var mı şurada?
Ben de.
Heh, tamam, buldum. İhtiyacım olan parça işte bu. Şimdi bunu taktığıma göre şuradan bir parça alacağım.
İnce parça olan kutlu.
Heh. Bak şöyle yapacağım.
Buraya takacağım.
Şunu şuraya takarım. Ha, dur buraya. Ondan sonra şu parçayı da, yine olmadı. Şu parçayı da şuraya ilave edebilirim. Evet. Bu bizim şu ince duvarlar neredeydi? Heh. Onları da şöyle alacağız. Hiç yardım etmiyorsun. Hiç mağaraya yardım etmiyorsun. Ne olacak şimdi?
Çünkü ben de yoruyorum.
Ne yoruluyorsun? Ev mi inşa ediyorsun şu anda? Ev inşa ediyorsun, bir de şımarıyorsun.
Baba ihtiyacım var buna.
İhtiyacın olmaz. Onlara benim daha çok ihtiyacım var. Bak onlar en önemli parçalarım benim şu anda.
Aa, baba.
Baba ana diye bir şey yok.
Buraya takacağım.
Bunları bitirip yetiştirmemiz lazım. Bak rezil oluruz yoksa.
Buraya takacağım ya.
Şımarık çocuk. Heh, tuğlalarımı sökme. Tuğlalarımı sakın sökme tuğlalarımı. Tuğlalarımı sakın sökme oğlum.
Babaya ihtiyacım var.
Bak şimdi buraya bir parça daha koyacağız. Şimdi şunu koyalım. Dur. Bundan bir parça alayım.
Ay!
Ama almam lazım. Almam gerekiyor. Heh, bak şu yeşilin teki nerede o zaman? Ha, bu yeşilden bir tane daha lazım. Heh, bak sana rağmen bu mağarayı, rama diyorum ya. Ne raması? Mağara. Bak sana rağmen bu mağarayı bitirdim oğlum, görüyor musun? Sen dur, mağaramın üstüne çıkma. Mağaramı yıkma. King Kong. Mağaramı yıkma. Mağaramı yıkma. Evet arkadaşlar, çok güzel mağara yaptık. Harun Efe yıkmaya çalışsa da. Ah. Çok güzel bir mağara yaptık. Bakın. Harika oldu. Ama Harun Efe izin vermiyor. Ya yapma. Sonraki videoda görüşmek üzere.